Beytepe Gizli Bahçe, Beytepe Bulvarı, 1681. Sokak, No 10, Bilkent, Ankara'da bulunuyor. Firma ile ilgili bilgileri işletme sahibi Tansel Ertürk'ten aldık.
Ben Tansel Ertürk. Yaklaşık 4 senedir Beytepe Gizli Bahçe adı altında faaliyet göstermekteyiz. Beytepe Gizli Bahçe'de müşterilerimize ve dostlarımıza vermiş olduğumuz hizmetlerimizin başında kebap çeşitlerimiz, eşimin kendisinin yapmış olduğu mantılar, gözleme çeşitleriyle hizmet vermekteyiz. Özellikle sabah kahvaltılarımız çok geniş bir yelpazeye, çok geniş bir ürüne sahiptir. Gözlemelerimizi odun ateşinde, tandırda, elde açma olarak yapmaktayız. Beytepe Gizli Bahçe olaraktan siz değerli dost ve müşterilerimizi burada yeşilliklerin içinde, meyve bahçelerinin içinde ağırlamaktan mutluluk duyarız.